Ama tamam mı?
Hepinize tamam geleceğim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Ateş'le birlikte Rocket League oynayacağız. Grup başkanı.
Merhaba.
Evet. Açıyorum serbest iki iki. <clears throat>
Arkadaşlar şimdi başlayacağız.
Evet ark <coughs> Başladık. Ya Ateş.
Oldu.
Yapma.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar Bozkurt Biraz diye bir çocuk var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bazı
İgratu Grallini.
<clears throat> bazı videolarıma bazen çok emek Allah emek veriyordum. Yani <laughs> ya emek emek.
Ekmek mi? Ne diyor?
Attın onu. Ah be. Aa altmış yedi boost'um vardı. Arkadaşlar yakında yapabilirsem P S'den editleri yapmaya da başlayacağım. Ve
Arkadaşlar chat'e bakar mısınız ya?
<clears throat> hayır. Girmesin, hayır. Ya ucu ucuna kal.
Arkadaşlar bir chat'e bakar mısınız?
Adamlar oynamıyor ki, dur bakayım. <laughs> Gör. Arkadaşlar arkadaşımın kusuruna bakmayın ne olur. Bundan sonra
Kusuruna bakmayın.
ondan o bu, bu <coughs> arkadaşımız bu arkadaş
Arkadaşlar arkadaşımız konuşmaya çalışıyor.
<laughs> ya arka, arkadaşlar bu bir daha bu arkadaşı videoya falan almayacağım. O yüzden hepinizden e, teşekkür teşekkür ederiz diyenlere rica ederim diyorum. Ateş onu bana pas tutturamazsan var ya. Senin ben.
Sen de onu atamazsan var ya.
Ya onu nasıl atayım oğlum, verdiğim pasa bak.
Oğlum adam adam
Yanımda a, a, arkadaşlar ben Ateş dedim ama otistik bir tane arkadaşımız var yani. Çok öyledir kendisi, otistikliği çok seviyor. Otizmli hatta. <laughs> Gördü, görüyorsunuz. <clears throat> Ateş onu atamazsan. <clears throat>
E- Evet arkadaşlar hiç gol olmadı değil mi? Hiç gol atmadı. <clears throat> Hiç gol olmadı arkadaşlar, bakmayın siz evet.
Arkadaşlar üç sıfır yeniyoruz. Çaktırmıyorsunuz değil mi? Hiçbir şey olmadı. üç sıfır yeniyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar evet yeniyoruz. Yani hiçbir şey olmadı.
Evet.
Tabii İlyas bir tane doğru düzgün bir tane İlyas senin olsun.
Evet, hiç gol yemedik. Senin ben var ya. Kayıttayız lan, sus tabi. Allah. <clears throat>
Senin
Arkadaşlar bir tane daha gol attık gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar.
dört sıfır oldu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Bozkurt çok iyi kurtardı ama. Sonra da gol attı kendisi.
<laughs> Evet öyle oldu arkadaşlar. Yani evet öyle oldu.
Öyle oldu değil mi? Değil mi?
dört sıfır yeniyoruz.
Evet arkadaşlar. dört sıfır yenemiyoruz.
beş sıfır <laughs> yeniyoruz arkadaşlar.
beş sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir durumdayız şu anda.
Evet arkadaşlar bir daha çeviril, ben gidiyorum.
İmkansız böyle bir şey.
<clears throat> Bakın arkadaşlar topa nasıl vuruyorum şimdi, izleyin. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl vurdum? Arkadaşlar bu kadar emek sarf ediyoruz. beş sıfır gol attık sizin için. Şuraya ünlem işaretim koyamıyorum ki, neyse. İroni aldığı, ironi olduğunu anlarlar artık. Anlamayın da ne bileyim. Oy arkadaş, arkadaşlar karşı takım kurtardı ya.
Oğlum ne karşı takım kurtarması oğlum, ben kurtardım.
Ateş sussun golü.
Arkadaşlar
Arkadaşlar karşı takım şu anda biz mavi takıma gol atmaya çalışıyoruz. Yani ben karşıda bakın arkadaşlar altı sıfır oldu, neyiz biz? Gördüğünüz üzere arkadaşlar nasıl gol atıyoruz.
Bismillah.
Arkadaşlar arkadaşımın kusurunu arkada ar,
Arkadaşlar arkadaşımız konuşmaya çalışıyor otistik gibi.
arkadaşlar arkadaşımın kusuruna bakın. Bakın linçleyin de keşfete düşsün.
Oha çüş.
Ne diyor oğlum, oğlum ben bunu almam, ben bunu yemem lan.
Arkadaşlar yedi sıfır oldu. Bak bakın ne kadar güzel oldu.
Arkadaşlar biz neyiz ya?
Evet ya, ne siz ya.
Ya oğlum yedi sıfır yeniyoruz. L bire bastım. L bire bastım.
Evet oğlum ya. <clears throat>
<clears throat> Yanlışlıkla L bire bastım. Bozkurt İlyas ben değilim arkadaşlar. Karşı takım. Ateşovski de arkada, ay, arkadaş ay
Arkadaş.
Şov, ay. <laughs>
Arkadaşlar göklerde kartal oldu. Parti.
Ya arkadaşlar gol attılar ya. <laughs> Altı fark var aramızda arkadaşlar, gol attılar.
Şu anda çıldırıyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir gol attılar. Arkadaşlar bir gol daha attık. <clears throat> Herifleri eziyoruz resmen.
yirmi esiyoruz resmen arkadaşlar.
Arkadaşlar havamızı ay.
Bu adamı patlattı.
<laughs> Ar Arkadaşlar altı fark oldu ya.
Arkadaşlar gol attılar ya.
Arkadaşlar gol attılar ya. Allah ya.
Öf ya.
Aa. Arkadaşlar çok kötü bir çok iyi bir baş <clears throat> çok, çok başlangıç yaptılar. Atak yapıyoruz şu anda karşı takım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda kimse benim arkama arkamdan bana vuramaz.
Arkadaşlar <laughs> bir tane daha gol attık.
Arkadaşlar bir tane daha gol attık, gördünüz mü?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü golü? Ben attım hatta.
Ha, abi harbi Art ap Aptual Ap Abdualmet Abdualmet benim arkadaşlar.
Bu benim. Abdülhamit. Evet ya arkadaşlar gol attılar ya.
Ya bir gol daha attılar ya. Ay ya of ya.
Bak ya.
<laughs> Ya Allah Allah, nasıl attılar acaba?
Abi arkadaşlar bakın on gol attık arkadaşlar sizin sayesinde.
<laughs> Abi evet ark bu video
Abone butonuna bastıkça oradan gol de gelecek.
arkadaşlar nasıl biraz <clears throat> hile gir olarak girdi ama neyse arkadaşlar arkadaşlar çaktırmayınız.
Arkadaşlar Bozkurt dünyası mı?
Evet arkadaşlar <clears throat> ne?
Bir şey demedim oğlum.
Ateş şu topu bana ya ya arkadaşlar oha arkadaşlar direkt gir.
Arkadaşlar skate hazır ya.
Evet arkadaşlar şey <clears throat> arkadaşlar herifler direkt tutturdu Allah.
Arkadaşlar gol atamadılar.
<laughs> Evet arkadaşlar at, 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 biz atamadık arkadaşlar.
Atıyor atıyorduk ya. Kalmıştı ya.
Arkadaşlar atıyorduk ah be.
Ah be.
Ah be.
Ah be. Ya, üzüldük ya.
Ah be. Yendik arkadaşlar, görüyor musunuz ne yapıyoruz?
Yendik oğlum. Oğlum nereye, nereye gidiyor oğlum? Niye uzaya çık? Şimdi arkadaşlar skate videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir kısa bir video oldu ama kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.